Evet beyler. Duşları açtık duşları. Evet duşlar çalışıyor.
Evet abi, vanaları açtık.
Aa, va, vanaları açtık evet reis.
Vanaları açtık şu anda.
Evet oba. Evet şu güzelliğe bak.
İnsanlar iyilik yaramıyor, kaçıyorlar.
Evet evet. Evet beyler ıslanacaksınız, dikkat edin. Hay maşallah. Kerim abi. Görüyor musun? Duşları da açtık. Aha Mehmet gelmiş Mehmet. Nerede? Fahri.
Gelmez dediler.
Fahri kim gel? Aa, gördünüz mü?
Fahri abi selamünaleyküm. Oğlum bütün Mehmetlerimiz geldi.
Evet.
Sen ona ceza kesiyorsun, o getirmeyecek.
Al. Bu da sahtekar.
Bu geliyorum dediği zaman gelmiyor zaten.
Sahtekar evet.
Sahtekar.
Evet. Şükrü Bey, duş açtım sizin için. Gel gel gel. Oba gel. Gel Şükrü abi gel. Oo. Şuna bak.
Desene donumuza kadar ıslandık ya.
Donumuza kadar ıslandık ya. Denize girmeye gerek yok.
Hava yağmurlu ya.
Donu. Vallahi ıslandık.
Islandık baksana. Hava yağmurlu, hava ya.
Aa, hava yağmurlu baba.
Hava yağmurlu. Abi çok şey vuruyor, fırtına vuruyor.
Şükrü baba. Ha, hava yağmurlu bravo. Fıskiyeleri açtık sizin için ben. Şu güzelliğe bak.
Lan fiskiyi orada açtırsak ya.
Vay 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 vay. Çektireyim oraya bir hat.